Türkiye'nin en ünlü sanatçılarının sesinden dinlediğimiz birbirinden güzel yabancı dilde şarkıları sizler için derledik, izliyoruz.
You don't have to hide it if you like it. Let me see you bounce.
Bir tarafta Avrupa'yı sallayan Sertap, bir tarafta kulakları tırmalayan Sevtap.
Que sera, sera, whatever will be, will be.
Türk şarkıcıların yabancı dillerde söylediği birbirinden ilginç şarkılar geliyor.
Can't live, living is without you.
Türk müziğinin dünyaya açılma konusunda hep girişimleri oldu. Bunu birçok kez yabancı dilde şarkılarla yapmayı denedi şarkıcılarımız. Tarkan bunların başını çekti.
We're on the rise, oh. Let me see you bounce. You don't have to hide it if you like it. Let me see you bounce. Let me see you bounce. Let me see you bounce. You gotta, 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 gotta let it go if you wanna really wanna lose it, lose it. Come on, come on, come on, come on. Put your hands up, do it all the way, move it, move it.
İngilizce şarkısı Bounce'la yeterli ilgiyi görmedi Tarkan ama meşhur şarkısı Şıkıdım'ın İngilizce versiyonu ilgi görmüştü zamanında.
You don't try to hide what you say. It's anything you do. And I like all the games that you play. Everything about you. Sanma uğruna viraneyim, beğenmedim oyununu. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Hadise Avrupa'ya açılmadı. Direkt Avrupa'dan geldi. Stir Me Up'la yakaladığı fırtınayla adından söz ettirmişti Hadise.
Steer me up, steer me up, make it hot, make it nice. Steer me up, I like that. Boy, you got me. Steer me up, make it hot, make it nice. Steer me up, I like that. Boy, you got me.
Mustafa Sandal'ın da Avrupa girişimleri oldu. Ay'a benzer şarkısının İngilizce versiyonu Moonlight başarılıydı ama beklenen ilgiyi görmedi.
Dinle en kuytu acılardan kalbimde yoruldum Yolculuklardan vazgeç artık yıldızlardan. Love is like a moonlight and shining in my eyes. Everything will be right as long as I'm here with you.
Şüphesiz en başarılı İngilizce deneyimlerimizi Eurovision'da yaşadık. Kenan Doğulu'nun Shake It Up Şekerimi güzeldi.
Shake it up, şekerim. I know what you're feeling. Shake it up, şekerim. I got what you need. Shake it up, şekerim. Tell me what you're feeling. Shake it up, şekerim. You're my only sweet thing. Love me, love me, love me, love me all the time. I got lots of candy to make you mine.
Athena'nın For Real'ı da gayet başarılı bir çalışmaydı. Ama Eurovision denince akla Sertap Erener ve Every Way That I Can gelir. Bu şarkıyla şu an katılmadığımız yarışmadaki tek birinciliğimizi elde etmiştik.
Every way that I can, I'll try to make you love me again. Every way that I can, I'll give you all my love and every way that I can, I'll try, make you mine again.
Az bilinen yabancı dilde şarkılarda sıra. Zülfü Livaneli'nin kızı Aylin Livaneli bundan yıllar önce Lorke türküsünü İngilizce yorumlamıştı.
Let your voices sing as one. Make a choice and have some fun.
Zara'nın bundan yıllar önce Without You şarkısını söylediğini biliyor muydunuz? Bakalım bu yorumu nasıl bulacaksınız?
Can't live, living is without you. I can't live, I can't give anymore. When I can't forget this evening or your face as you were leaving, but I guess that's just the way the story goes.
Kibariye'nin güçlü sesiyle Whitney Houston'ın meşhur şarkısı I Will Always Love You'yu seslendirdiğini de duymuştuk ekranlarda.
Yeah. We'll always love you. We'll always love you.
Nostaljik çalışmalarda sıra. Barış Manço'nun uzun yıllar önce kendi bestelediği Nick the Chopper şarkısı unutulmazlar arasında.
Down in the forest near a village lived a man called Nick the Chopper, chopping wood's his game and making money, caring not for trees, he blindly chops on.
Ajda Pekkan yıllar önce birçok dilde şarkılar söylemişti. Onlardan biri de Sensiz Yıllarda şarkısının Japonca versiyonuydu. Süperstar olmak elbette buydu. Bir başka şaşırtan yorumda sıra. Emel Sayın yıllar önce Farsça söylediği şarkılarla büyük beğeni kazanmıştı.
هر شب که مه در آسمان گردد عیان، دامن کشان گویم به او راز نهان، که با من چه ها کردی، به جانم cefa کردی. Hem can و hem canane ama در دل بری افسانه ama zaman bigane ama.
Bitmedi. Çok ama çok şaşırtan yorumlarda sıra. Sinan Özen'in Senin Ağzını Yerim şarkısının İspanyolca versiyonu dinlemeye değer.
Senin ağzını yerim ben bu zamana kadar nerelerdeydin sen? Kimse inkar etmesin, güzel gördüm demesin, seni görmem. Quiero comer tus labios hasta ahora, ¿dónde estabas? Nadie diga, nadie diga que ha visto la belleza sin verte.
Bir başka İspanyolca performansta sıra. Serdar Ortaç da zamanında Ben Adam Olmam şarkısının İspanyolcasını yapmıştı.
No quiero pensar que puedo pasar si yo no puedo cambiar. Todo corazón que quieres de mí que yo no te puedo dar. No quiero pensar que puedo pasar si yo no puedo cambiar. Todo corazón que quieres de mí que yo no te puedo dar.
Serdar Ortaç'ın bir de İngilizce ile imtihanı var. Ortaç, Pink Floyd'un meşhur şarkısını canlı performansla yorumladığında yer yerinden oynamıştı.
Teacher, leave the kids alone.
Hey, teacher, leave the kids alone. On and on and just now I'm breaking the wall.
Finali çok konuşulan bir yorumla yapalım.
Ask my mother, what will I be?
Türk sinemasının vamp kadını Sevtap Parman'ın yıllar önce bir canlı yayında Que Sera Sera şarkısına yaptığı yorum hala kulaklarda.
Will I be pretty? Will I be rich? Here's what she said to me. Que sera, sera, whatever will be, will be. The future's not ours to see. Que sera, sera. Que sera, sera.